Şer-i şerifin böyle bir özelliği var. Tatbik ederseniz netice alırsınız. Nasıl tatbik edersiniz? Layık olursanız. Arkadaşlar, İran'da bugün yaşananları görüyoruz. Şeriatı tatbik adına toplum ve devlet çatışıyor. Böyle bir düzen istemiyoruz. Cenab-ı Hak da istemiyor. Bir yerde bir İslami ortamın oluşmasını mı istiyorsunuz? Buna gönülden evet diyen bir toplum oluşturmaya çalışmanız lazım. Müslümanların İslam'la pazarlık yaptığı bir süreçte Cenab-ı Hak'tan siz İslami bir düzen, bir felah, bir salah bekleyemezsiniz. Her bir Müslüman canı gönülden bunu isteyecek, arzu edecek, buna layık olacak, buna ehil olacak ki Cenab-ı Hak da göndersin. Arapçada çok güzel bir söz var. Vurudul imdad bihasebil istidad. Cenab-ı Hak'tan medet mi bekliyorsunuz? Ne kadar hazırsanız, layıksanız ve ehilseniz o kadar gelir. Fazla gelmez.